Efendim, Azerbaycan'ın yanındayız mesajı Türkiye'den, devletin en üst kademesinden geldi. Bu mesaj sıklıkla da muhataplara iletiliyor. Bu arada Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri de Azerbaycan'da ortak askeri tatbikat düzenleyecek. Bu geniş kapsamlı tatbikata ilişkin ayrıntıları alarak devam edeceğiz efendim sıcak habere. Fatih Avanos o noktada, tatbikatın da yapılacağı noktada karşımızda. Tatbikatla ilgili önemli bilgiler var, detaylar var. Çok geniş kapsamlı bir tatbikattan söz ediyoruz. Aktarır mısın bize o detayları Fatih?
Zeynep, 2 gün önce Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından duyurulmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ortak dev bir tatbikat yapacağı duyurulmuştu. Tatbikat yarın başlayacak ve 10 Ağustos'a kadar devam edecek. Kapsamı nasıl derseniz, kapsamında iki ordu kara ve hava kuvvetlerinin unsurları katılacak ve yıllık 2020 askeri plan dahilinde bu tatbikat gerçekleşecek. Oldukça geniş çapta olacak. Saldırı amaçlı taktik eğitimleri icra edilecek. Tatbikatta iki ülke silahlı kuvvetlerinden zırhlı araçlar, topçu birlikleri, roket atarlarla hava ve kara unsurları birlikleriyle yine hava ve kara savunma sistemleri bu tatbikatta yer alacak. Askeri plana göre tatbikatın kara kuvvetleri kısmı 1-5 Ağustos tarihlerinde başkent Bakü ve Nahçıvan'da gerçekleşecek. Hava kuvvetlerinin katıldığı kısımsa yine aynı şekilde 29 Temmuz'da başlayacak ancak 10 Ağustos'a kadar devam edecek. Bakü, Nahçıvan, Yevlak şehirleriyle Gence ve Kürdemir şehirlerini kapsayacak hava kuvvetleri kısmı ve yine aynı şekilde 10 Ağustos'a kadar devam edecek. Tabi tatbikat çerçevesinde hazırlık amaçlı Türk birliklerinin Azerbaycan'a intikali de devam ediyor. Dün birinci kafile gelmişti ve Nahçıvan'da karşılanmıştı askeri bir törenle Araz Nehri üzerindeki Ümit Köprüsü üzerinde ve iki ülke silahlı kuvvetleri arasında bayrak töreni gerçekleşmişti. Bir anlamda da bayraklar değişmiş, yani namusu emanet etmişti iki ülke birbirlerine askerleri ve yine bugün de başkent Bakü'ye ikinci kafile intikal etti Koca Yusuflarla ve az önce de yine Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan bilgiyle aktaralım. Nahçıvan'a üçüncü kafile intikal etti ve Nahçıvan'daki kafilede de Koca Yusuf'tan atak helikopterlerini gördük. Oldukça büyük, geniş çapta ağır silahlar gördük. Yine aynı şekilde taktik bir eğitim gerçekleşecek. Bu 10 Ağustos'a kadar gerçekleşecek ve Türk Silahlı Kuvvetleri de birliklerimiz de bugün itibariyle kalacakları yerlere yerleştiklerini ifade edebiliriz ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trabzon'daki açılış öncesi yaptığı açıklamada Azerbaycan basınında geniş yer bulduğunu da ifade edelim ve sözlerimizi burada sona erdirelim.